Şimdi rüyalarımızı konuşalım. Rüyalarımızda değil aslında da rüyalarla bağlantılı çok farklı farklı alanlar var. Daha önce 3 tane rüya meditasyonu yapmıştım. Onlardan ilki rüya meditasyonu, diğeri baş melek Mikail ile rüya ve astral boyut koruması, arınması. Üçüncüsü de rüya melekleriyle rüya şifası. 3 ayrı konu. Bunların başında da konuştuğum, anlattığım bazı şeyler var. Çok da uzun uzun anlatmadım muhtemelen ama hani böyle orada da bahsettim. Bu haftada ortaya çıkan, yani benim hiç farkında olmadığım ortak uyku deneyimi yaşamış olduğumuz insanlarla rüya boyutumuzda, astral boyutumuzda ya da enerjisel boyutumuzda bir geçirgenlik alanı varmış. O geçirgenlik alanının da şifalandırılması gerekiyor. Ama henüz böyle hani herkese açık bir niyet yapamadım ya da herkese açık bir meditasyon yapamıyorum. Onu hani o alanın bu kadar karışmaması için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Gece yatarken alanınızı korumaya alırsanız ve hani şöyle niyet edebilirsiniz. Duanızı ettikten sonra Allah'ım tüm varoluşumu çok boyutlu korumaya al niyetini yapabilirsiniz. Ben rüya alanında 3 ayrı boyutu biliyorum. Yani uyku zaman diliminde 3 ayrı boyutu biliyorum. Ya aslında bir de bulunduğumuz yerle birlikte 4 olmuş oluyor. Birincisi biyolojik bedenimizin bulunduğu alan. Diğeri enerjisel boyut. Bir diğeri astral boyut ve diğeri de rüya boyutu. Rüyalarınızı hatırlıyor olsanız da olmasanız da bu 4 boyutta bulunabilirsiniz. Eğer gece yatarken alanınızı korumaya almazsanız, aynı hani ev olarak düşünürsek, eğer aynı evde yattığınız insanlarla, sadece aynı oda değil, aynı ev sınırları içerisinde yattığınız insanlarla ortak rüya alanına dahil olabiliyorsunuz. Yani sizin aslında rüya hakikatiniz olmayan alana siz başkalarının rüyası aracılığıyla dahil oluyorsunuz ve o alanlardan kendi alanınıza program dahil edebiliyorsunuz. Bu hani fiziksel boyuttan değil, üç ayrı boyuttan, enerji boyutundan, astral boyuttan ve rüya boyutundan, bu üç alandan kendi alanınıza diğerlerinin, yani sizinle aynı evde yatan insanların alanından program alıyorsunuz ya da İşte yurtlara gidiliyor mesela. Hani yurtta kalabiliyorsunuz okul sürecinde. O yurtta kaldığınız yurttaki bütün odadaki insanlarla ya da askeriyede işte koğuş sistemi oluyor. Oradaki bütün herkesle böyle bir etkileşim alanında bulunuyoruz. Şuna baktım ben. Hani ben onu çok uyuklarım otobüs yolculuğunda falan. Yani şehir içi giderken de bazen uyuklayabiliyorum. Orada böyle bir ortak programa dahil oluyor muyuz diye. Orada beden tamamen uyumadığı için, yani pardon, bilinç tamamen uyumadığı için orası daha böyle bizim uyanık olduğumuz, uyur uyanık olduğumuz, yani çok derin uykuya dalsanız bile orada bulunduğunuz alandaki insanlarla böyle bir etkileşime girmiyormuşsunuz. Ama aynı evde yatıyorsanız, aynı odada yatıyorsanız veya kampa gittiniz diyelim, hani böyle çadırlarda kalınan kamplarda, oradaki kamp alanında bulunan herkesle etkileşebiliyorsunuz. Karavanlardaki etkileşim biraz daha hani çadır sistemine göre farklı. Karavanda kaç kişi kalıyorsanız onlarla olan bir etkileşim alanınız var. Ha, çok empatsanız, hani enerjisel düzeyde empat olanlar bulunduğu apartmandaki herkesle de böyle bir enerjisel alana geçiş yapabilir. Koruma yapmıyorsa veya işte hani böyle bir açık alanda kamp yeri gibi falan öyle bir yerde uyuyorsanız oradaki etkileşilen bir sürü alan var. Onunla etkileşebiliyorsunuz. Ben çocukluğumda biz damda yatardık. Öyle bir damda yatma sürecinizde empat değilseniz bile hem sizin hem de auranızın genişlemiş olduğu diğer komşularınızın ortak uyku alanına, programa dahil olabiliyorsunuz. Ama empatsanız belki o yatmış olduğunuz mahalledeki bütün herkesle aura, enerjisel düzeyde etkileşime girebilirsiniz. Bu birlik bilincine hizmet ettiği için ilahi olan bir programmış. Hani öyle bir mesaj aldım çünkü. Artık frekanslar çok hızlı değiştiği için başkalarına ait programları siz kendi alanınızda dönüştüremiyorsunuz. Dönüştüremediğiniz için de o alan sizin için zorlayıcı olmaya başlıyor. Bunu artık sahibine teslim etmek gerekiyor. Belki şöyle bir niyet yapabilirsiniz. Şu an ortak uyku deneyimi yaşadığım süreçlerde benim alanıma dahil olmuş, başkalarından gelmiş her şeyi ilahi işlem için, ilahi adalet görevlilerine teslim ediyorum.
Ortak uyku deneyimi yaşadığım kişilerle, insanlarla bir aradayken benden başkalarına geçmiş olan ve artık bana dönmesi gereken her şeyi de ilahi adalet görevlileri alıp orada her şeyi saf, benim frekansıma uygun olarak saflaştırıp bana iade etmesini talep ediyorum niyetini yapabilirsiniz. Ondan sonra da bu daha önceden ifade ettiğim 3 meditasyondan rüya melekleri ile ilgili olan meditasyonu yapabilirsiniz. Rüya melekleriyle rüya şifasını. Mutlaka gece yatarken ama enerji alanınızda bir koruma yapın. Çünkü biz sadece rüyalarla ilgili olarak ya rehber rüyalardır deniliyor rüyalar ya da sizin hayatınızdaki olayları analiz ettiği için, yani zihnin işlemesi esnasında siz onu günlük yaşantınızdakileri görebilirsiniz diye ifade ediliyor. Benim kendi rüya alanıma baktığımda bu sadece hani bu iki alanla bağlantılı değil. Geçmiş yaşamlarınızı rüyalarınızda görebiliyorsunuz. Ya da etkileşimde olduğunuz toplumu etkileyen çok güçlü olaylar yaşandıysa o güçlü olaylardaki ortak mirastan dolayı siz o alana dahil olabiliyorsunuz. Şöyle ifade edeyim, hani o geçmiş yaşam rüyaları illaki siz böyle fantastik rüyalar göreceksiniz falan değil. Gerçekten kendi hayatınızdaki olaylar, kişiler, işte ne bileyim evler, eşyalar falan, bunlarla birlikte de o rüyaları görebilirsiniz. Yani tanımadığım, bilmediğim bir alan olacak diye bir beklentiniz olmasın. Ben böyle rüya konusunu konuştuğumda mutlaka şu sorular geliyor. Ben rüyalarımı hatırlamıyorum. Bende öyle bir şey olmuyor mu? Burada dediğim gibi rüyayı hatırlasak da hatırlamasak da hepimizin rüya alanında bir çalışma olmuş oluyor. Gece yatarken mutlaka ki, yani rüyalarınızı hatırlamıyor dahi olsanız mutlaka alanınızı korumaya alın. Aynı yatakta yattığınız insanlarla olan konuyu da söyleyeyim. Eğer evliyseniz, eşinizle aynı yatakta yatıyorsanız, siz eşinize karşı gerçekten saf bir aşk içindeyseniz, eşinizin size olan duyguları değil, sizin duygularınız saf aşksa ya da olabildiğince saf aşksa, tamamen saf aşk belki pek mümkün değildir, bilmiyorum. O alanda sizin aşkınız kendi alanınızı koruyor ve eşinizin alanından herhangi bir şey geldiyse de o kendiliğinden daha kolay bir şekilde anında şifaya dönüşüyor. Aynı yatakta yatıyorsunuz, sevgiliyseniz böyle bir alan enerjisel olarak çok hani mümkün, Böyle bir koruma yok, öyle söyleyeyim benim gördüğüm alanda. Orada belki birbirinize olan sevgi ve saygınız alanı şifalandırmanızı kolaylaştırabilir ama mutlaka ki uyandıktan sonra bir alanınızı arındırıp temizleyin. Gece yatarken de mutlaka alanınızı korumaya alın. Ya da başka bir sebeple işte bizim çocukken ben hatırlıyorum çok fazla böyle akrabalar bir araya gelirdik. <laughs> Doğal olarak herkese bir tane yatak ya da herkese bir oda düşmezdi. Aynı yatakta yattığımız akrabalarımız da oluyordu. Orada kendi alanınızda siz sevgiyi var ettiğinizde ve alanınızı korumaya aldığınızda o alan kendini çabucak dönüştürebiliyor. Yani karşı tarafın enerjisinden bağımsız bir şekilde. Benim fark ettiklerim bunlardı. Bu alanlar işte hani bu zamana kadar oldu ne olacak falan deyip hani hiçbir şekilde böyle bir olumsuzluğun içerisine girmeyin. Bunlar mutlaka hem bize hizmet eden hem de ortak uykuyu deneyimlemiş olduğumuz. İşte mesela yurtta kalıyorsunuzdur. O yurttaki belki oda arkadaşlarınızı hiç sevmiyordursunuz. O da mümkün. O sevmediğiniz insanlarla da alanınıza program dahil oldu. Sizden de onlara dahil oldu. Burada şu an onları hatırladığınızda kendi alanınızda nötr hale geçmeye niyet edin ki o program sizin için daha pozitife dönüşebilsin. Siz o insana karşı hala tepkisel olursanız o zaman o alanı şifalandıramıyorsunuz. Yani bizim bir şeyleri şifalandırabilmemiz için alanı görmemiz, kabul etmemiz, yani görmemizden kastım bunun farkında olmamız, böyle bir programın var olduğunun bilincinde olmamız, onu kabullenmemiz ve oradaki etkileşimde olduğumuz ortak uyku zamanını deneyimlediğimiz insanlara karşı kendi içimizde eğer negatif duygular varsa önceliğimiz bunu dönüştürmek olmalı. Eğer o insanları affetmediyseniz onları affetmek olmalı ki bu alanı şifalandırabilirsiniz. Yani az önce söylemiş olduğum niyeti ifade etmeniz eğer aranızda sevgi olmayan bir husumet alanı varsa şifalandıramaz, o program birbirini dengeleyemez. Ancak siz kendi alanınızı nötrlediğinizde bu alan sizin için şifaya vesile olur. Gece yatarken korumayı nasıl yapabilirsiniz? Dua okuyup Allah'ım her boyutta beni koru niyetini yapabilirsiniz. Ya da mesela aynı odada işte hani farklı yataklarda yatıyorsunuz ama birkaç kişi yatıyorsunuz. Kendi yatağınızı ve kendi bedeninizi bir enerji küresine alıp çok boyutlu küre alanımda, çok boyutlu ışık koruma küresi alanımda aktif olsun niyetini yapabilirsiniz. Allah'ın nuru alanımda aktif olsun niyetini yapabilirsiniz. Yani burada sizin için hangisi daha İçe sinecek şekilde geliyorsa bu şekilde yapın ama mutlaka ki yapın. Yani yapmadığınız süreçte o enerjisel geçirgenlik mutlaka alanınızda olacaktır. Böyle bir hani kendi içimde dedim ki gece yatarken de böyle bir 3-5 dakikalık bir meditasyon yapsam ne kadar tatlı olur dedim. Bu bilgi açığa çıktıktan sonra henüz öyle 3-5 dakikalık bir gece yatmadan önceki güne merhaba meditasyonu var bir tane, o kısa. Bunun da öyle bir gece versiyonunu talep ettim ama henüz o kadar kısa bir süreç bilgisi gelmedi. Bir de şeyi söyleyeceğim. Şimdi çocuklar bazen korkup annenin babanın yanına gelip yatmak istiyorlar ya. O süreç içerisinde de aslında çocuk annenin ve babanın rüya alanına da dahil olmuş oluyor. Bu nedenle orası ne kadar hayra hizmet ediyor onu tam bilmiyorum. Yani bu bir alışkanlık haline geliyorsa orada çocuk için şöyle bir şey yapılabilir. Evet, o an geldiğinde yanınıza alın. Kendi alanınızın ve çocuğunuzun alanının korumaya alınmasını talep edin ya da çocuğunuza da söyleyin. O da bu korumayı yapsın. Sonrasında da ona odasında yattığında neler olduğunu sorun. Eğer bu kaygıdan, korkudan dolayı odasında yatamıyorsa ona da mesela gece yatarken bir koruma yöntemi önerebilirsiniz. O yöntemle uyuduğunda kendi alanında o karmaşa olmayacağı için daha huzurlu bir uykuyu aslında deneyimler ve o da annenin babanın yanına sürekli gelmesini engeller. Burada hani bunu ifade etmemin sebebi, yeri geldiğinde tek başına kalmamız gereken zamanlarda kendi güvenlik alanımızı, gece yatarkenki kendi güvenlik alanımızı oluşturabilmek için bunu ifade ediyorum. Yoksa hani çocuklara falan bir garezim olduğu için değil ya da böyle hani bazen şey oluyor ya, aileler kural koyuyor. Hayır bunu böyle yapmalısın, hayır şunu şöyle yapmalısın tarzında biraz daha böyle despotik yaklaşımlar olabiliyor. Bu da değil benim söylemeye çalıştığım. Herkesin kendi alanını kendi korumasını öğrenmesi gerekiyor. Bu çok bizim hayatımızda önemli bir alan olmuş oluyor. Bazen şu söyleniyor işte hani şunu unutuyorum, bunu unutuyorum, çok şey söylüyorsunuz diye. Bunları bir alışkanlık haline getirdiğinizde zaten tek bir niyetle onu yapabileceğinizi bileceksiniz. Hani dua okumayı belki alışkanlık haline getirmek olabilir kendi alanınızda o korumayı gerçekleştirebilmek için. Empat bir yapınız varsa az önce ifade ettiğim gibi dilerseniz önce Baş Melek Raguel'le empat alanın dengelenmesi diye bir yazım vardı. O yazıyı da bir kere okuyun.
Evinizin mesela işte hani kendi evinize başkalarının enerjisinin dahil olmaması için ben eğer komşular çok gürültü yaparsa ben uyuduğum zaman diliminde onların evinde kendimi görüyorum. Bu benim için çok rahatsızlık verici oluyor. Yani çok huzursuz oluyorum başkalarının evine gittiğim zaman. Orada hani mesela şey yapabilirsiniz. Kendi evinizin duvarlarını, tavanını, tabanını, camlarını, kapılarını bir kristal, Başmelek Metatron'un kristal ağ örmesine niyet edebilirsiniz. Eğer ev siz hani evde tek başınıza yaşıyorsanız bunu komple ev için yapın. Ama evde tek başınıza yaşamıyorsanız kendinize özgü odanız varsa kendi odanızda yapın. Ha, yok eğer odanızda da hani aynı odada iki ayrı kişi yatıyorsanız yatağınızı ve kendinizi böyle bir korumaya alabilirsiniz. Eşinizle birlikte yatıyorsanız da o alanda, yani eşinizi aşkla sevmeye niyet edin. O alanda aşk olmayan neler varsa onu şifalandırın ki evinizdeki o çatışma alanı sızıntıya mahal vermesin. Narkoz alındığında da uyku durumu gibi etkilenme oluşması gerekir sanırım. Enerjisel olarak daha farklı bir risk de var mıdır? Varsa korunmak için bir öneriniz olur mu? Orası hani o narkoz durumunda ben sadece baş melek Metatron'dan koruma talep ediyorum. Oradaki işlevsellik normal uyku gibi değil çünkü o doğal olmayan bir süreç olduğu için orası farklı. Onun için hani böyle bir narkoz durumu olduğunda hani ben birileri eğer böyle bir ameliyat süreci geçirecekse onlardan süreç tamamlanıncaya kadar, yani o narkozun etkisi tamamen bedenden alınıncaya kadar kendilerine de yazdığım niyetler var ya da birileri benden istiyorsa ben onun bedenindeki tüm narkozun etkisi gidinceye kadar baş melek Mikail'den koruma talep ediyorum. Onu şöyle niyet edebilirsiniz. Ama bu korumanın hani özgür iradeyle yapılması gerekiyor. Eğer siz ameliyata girecekseniz girmeden önce baş melek Mikail şu an beni ilahi korumaya al ve bedenimden narkoz tamamen gittikten sonraya kadar o korumayı sürdür. Daimi olarak yenile niyetini yapabilirsiniz. Bir başkası da bu niyeti kendisi için yapabilir.
Rüyalarımı net hatırlamıyorum ama içime bir biliş mutlaka geliyor rüyalarımda. Çok çalışmalar yaptığımı veya bana yapıldığını düşünüyorum. Bazen çok mutlu, bazen yorgun, bazen de baş ağrısıyla uyanıyorum. İşte ben o rüya melekleriyle rüya şifasını bu alan için yapmıştım. Çünkü ben de rüyalarımda çok çalışıyorum. O meditasyon esnasında bir alan açıldı. Orada şöyle bir alan açıldı. Biz rüyayı eğer şifa alanı için ya da bir öğreti için rüyayı görüyorsak o alanda rüya melekleri çalışmaya başladı. O meditasyonu da yapmadıysanız onu yapabilirsiniz. Korunma talep edince oluyor mu? Hak ediş bu alanda da var mı? Ha, şunu bilmiyorum şimdi, belki alkol alanların alanında böyle bir koruma talep etmeleri uygun mu değil mi ya da uyuşturucu madde falan alındı. Hani keyfi uyuşturucu madde, bazı ilaçlarda da o uyuşturucu alanı var ama bu hani sağlık sorunu sebebiyle kullanıldığı için bedeni dengede tutabilmek için orada gerek, hani orada korumaya niyet edebiliyorsunuz ama alkol ve uyuşturucu alındığında böyle bir koruma talep edilebiliyor mu onu hiç bilmiyorum. Çünkü onlarla ilgili deneyimim yok artık. Hani uyuşturucuyla ilgili hiç olmadı zaten çok şükür de çok kısa bir süre böyle bir alkol kullandığım süreç olmuştu. Orada çünkü farklı programlar çalışıyor alkol esnasında. Özgür iradenizle alıyorsunuz ve özgür iradenizle aldığınızda da o hak ediş alanı değişmiş olabiliyor. Uyumadan mutlaka koruma yapıyorum. Kundalini meditasyonunu her gece açıyorum. Senin meditasyonlarını ara ara yaparım. Çok iyi geliyor. Çok teşekkür ederim. Rica ediyorum. Son yaptığım rüya meditasyonunu hep ara ara yapıyorum. Çok iyi geliyor. Şükürler olsun. Şifa olsun. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar.